P U B G Mobile yeni yayınladığı güncelleme ile oyunculara helikopter sürme deneyimi yaşatacak. Yayınladığı bu güncelleme şu an Çin ve Kore'de mevcut. Globale gelip gelmeyeceği ise söz konusu. Oyunda sağ üstte haritada da göreceğiniz gibi düşman helikopter oyunda olduğu gibi düşman araç şeklinde bir tekerlekle gösteriliyor. Bu oyunun Türkiye sürümü ya da Türkiye güncellemesinin ne zaman geleceği şu anda bilinmemekte. Fakat eğer gelecek olursa oyunculara farklı bir deneyim yaşatacağı konusunda şüphemiz yok. Gördüğünüz gibi birbirine çarpan helikopterler birbirini patlatmıyor. Fakat oyundaki R P G silahları yani füzelerle diğer düşman helikopterini düşürmek mümkün.
点击快速换位，长按可指定换位。